Bakınız, Google'a bu soruyu tarif ettiğim üslupta İngilizce olarak yazdığımda what is parantez içinde are prime divisors of, hepsini yazmadan, şıp demeden, leb demeden leblebiyi anlayan cin fikirler gibi burada alternatifleri söylüyor bana. What is the prime divisor of 60? What is are the prime factors of 240? What is are the prime factors of 700? What are the prime factors of a number? What are the prime factors of 36? What are the prime factors of 30? What are the prime factors of 24? What is the prime factorization of 72? What is the prime factorization of 60? What are the prime factors of 12? Böyle bir bana seçenek sunuyor. Halbuki ben bu seçeneklerin hepsini eliyorum. Çünkü benim oraya sorduğum soru öyle kolay bir soru değil. Nispeten daha zor bir soru. Ben orada 6 basamaklı bir soruyu soruyorum. Bakınız, bunu da resimle temsil ettim. 333.661'i soruyorum. Fakat burada seçeneklerde bana sunulan bu. Şimdi biraz daha yazacağım. Belki de bu henüz hazır cevabı olan bir soru da değil. Yani bunu <laughs> hazır lop bir yumurta olarak değil, yapılması gereken, belki de bulunması gereken bir şey olarak düşünebiliriz. What is are the prime divisors of the number? Şimdi the number deyince daha number'ı yazmadan nu'sunu yazdım, number'ını anladı. Diyor ki, şöyle diyor. What is the prime factorization of the number? What are the distinct prime factors of the number 26,381? Şimdi işi büyüttü biraz. Pokerde el yükseltmek gibi. Bakınız. Pokerde el yükseltiyor. Şimdi ama <laughs> pokerde yükselttiği el benim elimden henüz küçüktür. 26.381. Peki o 26.381 sayısını nasıl kafadan attı? Hadi ben Binbir Gece masallarını düşünen bir hayalperest olarak şöyle bir sayıyı ortaya attım da. Peki Google bunu nasıl düşündü? Şimdi ben onu anlamadım. Yani niçin 26.381 çıktı da orada 26.382 çıkmadı mesela? Şimdi bakınız. Gizem üstüne gizem aslında. Niçin bunlar çıkıyor buradan? Acaba sıkça sorulan sorulardan bir liste oluşturuyorlar da o ona uyduğunda o listeyi mi önünüzde veriyor sizin? Peki sıkça sorulan soruları mütalaa ettiğimizde sizce Yerküre üzerindeki 8 milyar nüfusunu geçen insanoğullarının Google'ı kullandığını, bazı bir kısmını kullandığını düşünürsek sıkça sorulan bir soru olur mu acaba? 26.381 birin asli bölenlerinin sorulması. Bu bana pek muhtemel gelmiyor. Burada bir acayiplik var. What is the largest prime factor of the number? Bir sayının asli bölenlerinin azamisi, azami sayısı nedir? Yani muayyen bir sayının asli bölenlerin en büyüğü nedir? What are the prime factors of the number 24? 24 sayısının asli bölenleri nelerdir? 20 sayısının asli bölenleri nelerdir? 18 sayısının asli bölenleri nelerdir? What is the difference between prime factor and prime number? Asli adet mefhumu ile asli bölen mefhumu arasındaki mana farkı nedir? Burada tariflerle ilgili bir soruyu gündeme getirmiş. Why is 23 not a prime number? Allah Allah. Bu yanlış mı yoksa? Why is 23 not a prime number? Öyle mi acaba? Şimdi 23'ü bölelim bakalım. Ben inanmadım Hazreti Google'a. Gerçi <laughs> burada Hazreti Google dedik ama benim şimdi şüphelerim oldu Google'ın bildiğinden. Belki de çok fazla yaşlandı artık. Başka bir arama motoru gerekiyor. Bunadı belki de. Kafası, beyni sulanmış olabilir şimdi. <laughs> Şimdi 23'ü bölüyorum. 23 bölü 1 eşittir 23. 23 bölü 2. Bu 11,5 çıkıyor. Tam sayı değil bu. Biz burada tam sayıları mütalaa ediyoruz. 23 bölü 3. 23'te 3 7 defa var. 3 kere 7 21. 23 eksi 21 2. Virgül 0. Küsuratlı çıkıyor. 23 bölü 4. 4 kere 5 20. 23 eksi 23 virgül 3. 4 kere 7 28. Küsuratlı çıkıyor. 23 bölü 5.
4 kere 5 20. 23 eksi 23 virgül 0 yazdık. 5 kere 6 30. 30 eksi 30 0. 4,6 ama tam sayı değil. 23 bölü 6. 3 kere 6 18. 23 eksi 18 5 virgül 0. 6 kere 8 48. 50 eksi 48 2. Devam ediyor işlem küsuratlı. 23 23 bölü 7. 3 kere 7 21. 23 eksi 21 2. 0 yazdık, virgül yazdık. Bölmeyi öyle öğretmişlerdi bize ilkokulda. 2 7 14. 20 eksi 14 6 küsuratlı ve devam ediyor. 23 bölü 8. 2 çarpı 8 16. 23 eksi 16 7. 0 yazdık. Virgül yazdık. 9 kere 8 72. 8 kere 8 64. 70 eksi 64 işlem devam ediyor. Bu da değil. Şimdi devam ediyorum. 23 bölü 9 kere 9 18. 23 eksi 18 5 0 yazdık, virgül yazdık. 5 kere 9 45, 50 eksi 45 5 işlem devam ediyor virgülden sonra. 23 10'a bölündüğünde 2,3 tam sayı değil. 11'e bölsek, bakın 11 de asli adet. Şimdi 11'e böldük. 11 çarpı 2 22. 23 eksi 22 1. Virgül koyduk, 0 koyduk, bir 0 koyduk, bir 0 daha koyduk. Devam ediyoruz. 11 çarpı 9 99, 100 eksi 99 1. Devam ediyor. 2,09 diye gidiyor. 23 bölü 12. Şimdi bakınız sayının yarısını geçtik. Bundan sonra işleme gerek yok. Dershaneciler öyle öğretmişti bize. Bundan sonra gerek yok zaten. Hiçbir sayıda öyle bir şey olmuyor. Yarısını geçtiniz. Şimdi 23 asli adettir. Şimdi nasıl peki burada Hazreti Google why is not a prime number diyor. Why? Why is 23 not a prime number? Bu doğru değil ki. Bu doğru değil, yanlış. What is prime number in cryptography? Şifre biliminde asli adetlerin işlevi nedir? What is a prime number? Asli adet nedir? Bakınız bu listeden biri hatalı mesela.